Yine çok seveceğiniz bir emoji bulmacasıyla karşınızdayız. Bu bulmacamızdaysa sizlere karışık olarak emojiler vereceğiz ve soruda sizden bulunması istenen şeyi bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım kimler bu soruların hepsine doğru yanıt verebilecek? Videomuzun ilk sorusunda bu görsel var. Peki siz bu görseldeki ülkeyi bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen ülke Küba'dır. Sıradaki emojilerse bir romanı anlatmaktadır. Peki bu emojiler hangi romanı anlatmaktadır? on saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerin anlatmak istediği roman Ateşten Gömlek'tir. Şimdi ise sizlere bu emojileri veriyoruz. Peki bu emojiler hangi filmi anlatmaktadır? Size vermiş olduğumuz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen film Hızlı ve Öfkeli'dir. Yine bir ülkeyle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu emojilerle anlatılmak istenen ülkeyi bulabilir? Süreniz başlamak üzere. Bu emojilerle anlatılmak istenen ülke ise Hindistan'dır. Videomuzun bu maddesinde de bir yiyecekle karşınızdayız. Peki kimler bu yiyeceği kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Bu emojilerle anlatılmak istenen yiyecek içli köftedir. Bu seferse bir zamanlar oldukça popüler olan bir oyunla karşınızdayız. Peki sizce bu emojilerle hangi oyun anlatılmaktadır? Bu emojilerle anlatılmak istenen oyun Angry Birds'tür. Peki kimler bu oyunu bulabildi? Yine bir ülkeyle videomuza devam ediyoruz. Peki bu tek emojiyle anlatılmak istenen ülke hangi ülkedir?
Tahmin ettiğiniz gibi kimono emojisiyle anlatılmak istenen ülke Japonya'dır. Biraz olsun üzerinde düşünmeniz gereken bir ülke var sırada. Peki bu emojilerle hangi ülke anlatılmak istenmektedir? Bu emojilerle Meksika ülkesi anlatılmaktadır. Peki kimler bu ülkeyi kendisine verilen süre içerisinde bulabildi? Sıradaysa bu emojiler var. Peki bu emojilerle hangi roman anlatılmak istenmektedir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle Kaplumbağa Terbiyecisi romanı anlatılmaktadır. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen film hangisidir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle Yüzüklerin Efendisi anlatılmaktadır. Sıradaysa bu emojiler var. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen oyun hangi oyundur? Bu emojilerle anlatılmak istenen bir zamanlar popüler bir oyun olan Fruit Ninja'dır. Peki bu emojilerle hangi yiyecek anlatılmak istenmektedir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen yiyecek mısır ekmeğidir. Yine bir romanla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu romanı bulabilir? Bu emojilerle anlatılmak istenen roman Yaprak Dökümü'dür. Sizleri zorlayacak soruyla videomuza devam ediyoruz. Bakalım kimler bu emojilerle anlatılmak istenen filmi bulabilecek?
Bu emojilerle anlatılmak istenen film Kaptan Amerika Kış Askeri'dir. Geldik son sorumuza. Peki size verdiğimiz bu emojilerle anlatılmak istenen şey nedir? Size verdiğimiz süre başladı. Bakalım kimler bu emojilerle anlatılmak istenen şeyi bulabilecek? Bu emojilerle anlatılmak istenen şey tuvalet kağıdıdır. Peki kimler kendisine verilen süre içerisinde bu şeyi doğru tahmin edebildi?